Arkadaşlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemekum. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Gayret edeceğiz. Kur'an bilmeyen kalmasın. Yani benim yaşım geçti, ilerledi, artık bundan sonra Kur'an öğrenemem diye bir şey yok. Yunus Emre Hazretleri buyuruyorlar ki kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi. Yani Kur'an'ı bilmeyen dünyaya gelmiş, yaşamış, Allah Celle Celaluhu ona bir ömür vermiş. Bu ömür içerisinde hiç Kur'an'ı okumadan ahirete gitmiş ise o kişi dünyaya gelmedi say. Kim ki Kur'an'ı bilmedi sanki dünyaya gelmedi. Allah muhafaza. Çünkü ilim öğrenmemiz nedir? Farzdır. Mümin kadınlara ve erkeklere şer'i ilimleri, Kur'an ilimlerini öğrenmek nedir? Farzdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki ümmetimin en eftal ibadeti Kur'an-ı Kerim'i okumasıdır. Kalpler demirin paslandığı gibi paslanır. Bunun cilası nedir dediler ya Resulallah sahabe-i kiram efendilerimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki tilavetül Kur'an ve zikrul mevt. Kur'an'ı çok okumanız ve bir de ölümü çok hatırlamanız. Kişi Kur'an okumazsa Allah muhafaza, yarın Kur'an-ı Kerim hadis-i şeriflerde mevcut. Yarın Kur'an-ı Kerim mahşere getirilir ve Kur'an-ı Kerim o okumayanlardan davacı olur. Ya Rabbi bunlar beni okumadılar diye davacı olur. Bakın Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Estağfirullah. لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Biz bu Kur'an'ı bir dağın üzerine indirseydik ağırlığından baş eğmiş olarak ve tuz buz olur erirdi. Ama insana indirilmiş umrunda değil. Müslüman insan inandığı kitabı okuyamıyor. Allah muhafaza. Mevlam bu duruma düşmekten bizleri sizleri muhafaza buyursun. Evlatlarınıza, kendinize, ailenize bir an önce Kur'an-ı Kerim'i öğretmeye gayret edelim. Allah'a emanet olun.